Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle Gökberk Demirci ile ilgili haberler gelmekte devam ediyor. Onu paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, kendi sosyal medya hesabından fotoğraflarını silen Gökberk Demirci Özge Yağız'la olan fotoğraflarını silmiş. Fakat hepsini değil arkadaşlar, 3 tane fotoğraf kalmış. Dünden bazı fotoğrafları da silmiş. Kendi fotoğraflarını da silmiş arkadaşlar. Böyle gitse sosyal medya hesabını kapatacak. Fanları bundan çok korkuyor ve Gökberk Demirci de dur söylemişler. Arkadaşlar, Özge Yağız Gökberk Demirci ile olan fotoğrafını sosyal medya hesabından silmiş. Fakat Özge Yağız'dan farklı olarak Gökberk Demirci saklamıştı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yine fotoğraflar silinmiş ve Özge Yağız'ın söylediği aşık olmadığını söylemesi Gökberk Demirci'yi çok üzmüş. Sağ olun arkadaşlar.